Victor bu da. Tamam orada ben bunu patlatacağım.
Ya da oraya çıktı da bu çocuk o şeyi nasıl buldu?
Egemen ne inat çocuksun ya.
Neyse atıyor orada.
Vallahi ya.
Bir yerde bir dursa bombayla patlatacağım ben.
Deneme bence. Kill alınmıyordu böyle bunlar yüzünden.
Ya hadi abi niye atmıyor? Oho. Bunun metresini de azaltmadılarsa ben de bir şey bilmiyorum. Yo atmıyor. A atmıyor bildiğin. Düşüyorum lan. Oğlum nasıl yemiyor oradan?
Ya abi o resmen çocuk oyuncağı ya. Oyun çık.
Gidelim gidelim.
Allah'ım sabrım ya.
Araba geldi mi?
Ben bunu bırakmayacağım abi, gidin ya. Yok abi, ben bu çocuğu bırakmayacağım.
Egemen nerede?
Kaldırmam bitiyor. Var mı orada bir şey? Girdin mi?